Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, gündüz kuşağı programları hakkında etik ilke kararları aldı. Kararlara uymayan programlara ağır yaptırımlar uygulanacağı belirtildi. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, çocukların ekran başında olabileceği saatlerde yayına verilen şiddet görüntüleri ve gayrimeşru ilişkilerin yer aldığı gündüz kuşağı programlarına ilişkin Radyo ve Televizyon Üst Kurulu İletişim Merkezi'ne gelen vatandaş şikayetlerini değerlendirdi. Bu kapsamda hazırlanan Gündüz Kuşağı Programları Yayın Etik İlkeleri oy birliğiyle kabul edildi. Üst Kurul, ilke kararlarının uygulanmasını sıkı takibe alacak. Söz konusu programlarda şiddet, istismar, cinayet başta olmak üzere suç teşkil eden konular işlenemeyecek. Buna göre, özel hayatın gizliliğine saygılı olma ilkesi doğrultusunda kişilerin özel hayatına ilişkin bilgi, belge ve kayıtlar kesinlikle yayınlanmayacak. Katılımcılar kendilerinin ya da üçüncü kişilerin özel hayatlarına ilişkin konularda beyanda bulunmaya zorlanmayacak. Program sunucusu ve program konuğu uzmanlar ile stüdyo konuklarının yorum ve ifadeleriyle katılımcılara karşı psikolojik şiddet uygulamalarına müsaade edilmeyecek. Kuşak programında kullanılan yorum ve ifadeler ile seçilecek program içeriği, toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olmayacak. Toplumsal yaşam alanı içerisinde sergilenemeyecek söz ve davranışlara izin verilmeyecek. Kuşak programlarında çocuklar, gençler ve zihinsel engelli bireyler, stüdyoya ya da canlı bağlantıya hiçbir surette konuk olarak alınmayacak. Konusu itibarıyla bu kitleye yönelik yayınlarda suçlayıcı ve yargılayıcı ifadelerden kaçınılacak. Cinsel taciz, tecavüz gibi konuları meşrulaştırıcı, hafifletici ve kışkırtıcı yayın yapılmayacak. Kuşak programında kadına yönelik şiddeti teşvik eden veya kanıksatan, kadınları istismar eden yayın yapılamayacak. Soruşturmanın gizliliği kapsamında, soruşturma aşaması henüz tamamlanmamış olaylar, kuşak programlarına konu edilmeyecek.